Aha, Romario ve gol. Neydi? P E S. Yok. eFootball. Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir PES iki bin yirmi iki videosuna, pardon, eFootball iki bin yirmi iki videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda biraz top açacağız. İlk defa top açacağım P E S'te. Konami sağ olsun bize on iki bin coin göndermiş. Onları kullanarak bu videoda takımımızı G-Unit'i donatmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şu an videoyu çektiğim anda özel oyuncu listesinde Romario var, Oliver Kahn var ve Filippo Inzaghi var. Bakalım. İlk topumuz geliyor. Bana oyunun sesi gelmiyor sanki. Gelmedi güzel bir şey sanırım. Uuu, üç yıldız. Artık yıldız mıldız muhabbeti başlamış. Evet. Heçan. Neyse, bir sonraki paketi açmadan videomuzun sponsoru Bitverse Metaverse'ten bahsetmek istiyorum sizlere. Bitverse birkaç farklı oyundan oluşan bir Metaverse ve bu Metaverse'ün içinde Bit Heroes'lar var. Bit Heroes oyunu zaten vardı ama şimdi Metaverse'leri çıkacak ve birkaç farklı oyun bu Metaverse'ün içinde olacak. Bu Bit Hero'larla seviye atlayabiliyorsunuz. Onları özelleştirebiliyorsunuz kendi kafanıza göre. Oyun iOS'te, Android'de ve tarayıcılarda mevcut, oynanabiliyor. Bitverse Metaverse'daki başlangıç oyunları Bit Heroes R P G Quest, Bit Heroes Arena ve Bit Heroes Runner. Bunun haricinde daha açıklanmamış birçok oyun dahil olacakmış Metaverse'lerine. Bunun yanı sıra kullanabileceğiniz Bit Heroes'larda N F T'ler arkadaşlar. Yani size özel oluyorlar N F T Bit Heroes alırsanız ve bu Bit Heroes'ları da istediğiniz şekilde özelleştirebileceksiniz. Bitverse'ün bir de Discord sunucusu var. yirmi üç Haziran'da bu N F T'lerin ön satışı olacak oyun çıkmadan. Onun haricinde Discord sunucusunda bilgiler edinebiliyorsunuz. Hani oyunda gelişmeler olursa sizleri haberdar ediyorlar. Sabitlediğim yorumda ve açıklamada bir link var. O linke tıklayarak Bitverse'ün Discord sunucusuna katılabiliyorsunuz. Orada bana katılın. Bitverse Metaverse'ten haberdar kalın arkadaşlar. Şimdi bana Bitverse Metaverse'te katılması için bir Oliver Kahn istiyorum arkadaşlar. Benim müziği açmam mı lazım burada böyle aksiyon olsun diye? Aha, Serie A beş yıldız. No. Gerçi Inzaghi dört yıldızdı ama... Ah, Milenkovic. Güzel yüz yapmışlar yalnız ha. Okey, biraz daha heyecan aksiyon olsun diye arka plan müziğini açtım. Telifsizdir umarım. Telifliyse de zaten ayarlamışımdır bir şekilde. Ee, şimdi müzik gelsin. Yani buna müziği dahil etmeleri, müzik ayarlarına buranın sesini dahil etmeleri biraz saçma olmuş ama evet, artık duyuyoruz bir şeyler. Liga Española dört yıldız. Ah, efsane değil. Barcelona'dan Araujo geldi stoper. Ben şimdi hissediyorum. Oliver Kahn veya Romario. Evet. Aha. Yok lan. E yazdı, efsaneye aklım gitti. Ne Oliver Kahn'ıymış. üç yıldız. Guaita. Bu kez geliyor. Bu kez Oliver Kahn geliyor bence. Diyormuşum. Hayır, gelmeyecek kesinlikle.
Gelse zaten belli oluyor yanılmıyorsam. Altın altın oluyordu rengi. Juan Mata. Vay be. Altın. Altın var mı? Anlaşılıyor mu ki? Onu da bilmiyorum ki. Hadi çocuklar be. Hadi bir Oliver Kahn ver be. Lan Ligue bir verme. dört yıldız en azından. Kim? Mbappe. <laughs> Yok. Dimitri Payet. Acaba efsane çıkması bu sezon daha mı zor? Aha. Bu arkadaşın ismi Kosunu'ymuş arkadaşlar. Az sonra da takımımı göstereceğim sizlere. Biraz daha açalım. Olmadı bir tane de maç yaparız takımımla. Aha, Süper Lig. Süper Lig'den üç yıldızlı Bafetimbi Gomis. Yüzü hiç olmamış yalnız. Arkadaşlar paket açma, top açma modası sanki kaçmaya başladı değil mi? Bana öyle geliyor, bilmiyorum. Umarım eğleniyorsunuzdur yine. Bilmiyorum, bir Oliver Kahn neye benzeyecek? Burada üç yıldızlı bir şey geldi yine. Vasat, Yoshida, Japon. Bu da onuncu topumuz ya da onuncu oyuncumuz. Bir değişik bir şey anlamadım ama Liga Espanyola hiçbir şey gelmedi adam akıllı. Victor Ruiz. Beşiktaş'ta mıydı Victor Ruiz? on biri diziyoruz, bir ikon olsaydı güzel olacaktı ama aha. O yok, Serie A çok kötü. Sergio Oliveira. Kim bu? Romario veya Oliver Kahn arıyor gözler. Messi. <laughs> otuz numara. <laughs> Arjantin formasına benzedi. Sigali geldi. Sigali. Bu kez Bu kez lan yine Arjantin Ligi geldi. Aynı oyuncu mu geldi? Gerçek yüzü bile yok. Sand, sand, kum. Arkadaşlar bu sefer şu e, strong defansa gidiyoruz. <laughs> Sağlam defansçılar. Hadi gelsin bir Chiellini abim ya. Zaten futbolu bırakmış Chiellini abim. Ya da Juventus'u mu bırakıyordu? Futbolu mu bırakıyordu? Abimden de haberdar değilim valla. Evet, buradan sağlam bir şey gelecek. Serie A geldi. beş yıldız geldi ve Chiellini abim. Değil. Oo, daha da iyisi geldi aslında overall'a bakarsak. Matthijs de Ligt geldi. Merih Demiral gitti. Chiellini gitti. Sonunda Matthijs de Ligt ilk on bir oynayacak. Eyvallah. doksan birlik de Ligt. Hadi bir tane de Chiellini abim için açayım. Aha, bu sefer yine Serie A. Bu sefer de Chiellini abim geldi bence. Hadi. Aa, Koulibaly geldi. Hiç sevmezdim geçen sene. Çok hata yapıyor. Ama eyvallah reis, hoş geldin. yirmi ikide umarım daha iyisindir. doksanlık Koulibaly. Tümünü gör diyelim. Burada merak ediyorsanız arkadaşlar bu oyuncular var. Bana en iyi ikisi geldi. Şimdi bunun üzerine bir de Oliver Kahn veya Romario gelir mi? Sağlam bir kaleciye ihtiyacımız var. Bizi yarı yolda bırakma. Agresif kaleci Oliver Kahn. Bu ne? Boğa neresi abi? Oo, Belçika Ligi. Skov Olsen. Bu kez, bu kez yani ikon tanıtım biraz daha janjanlı olmalı. Bu sefer İtalya dedi, Serie A dedi. Aha, kaleci verdiler en azından. Handanovic, yirmi birinci yüzyılın en iyi penaltı kurtaran kalecisi arkadaşlar. Samir Handanovic. Keşke bu müzikte biraz daha varyasyon olsa. Hep aynı müzik çalıyor.
Aa, Hollanda Ligi'ne de gittik, ikon çıkaramadık. Sanki daha zorlaşmış bu ikon muhabbeti ya. Oho. Yalnız arkadaşlar o kadar ikon çıkarmaya çalışıyoruz da burada bizim Patrick Vieira kaptanımız var ya. <laughs> Aslında ilk My Club çıktığı günlerde ben açmıştım oyunu. Orada bedava birkaç efsane öğesi vardı. Bir Patrick Vieira çıkmıştı. Bir de Diego Forlan çıkmıştı. Neyse abi ver oradan bana bir Oliver Kahn ya. Ya da Romario. Romario da işime yarar. Forlan o kadar iyi görünmüyor. Evet. Lig var mı lig? Lig. Aha Brezilya. Ah. Aha Süper Lig'den beş yıldızlı oyuncu yok mu? Hams. <laughs> Hamşik geliyor. Marek Hamšík'in yüzü de yani bir yirmi seneden önce. Oo, bu kez lig görünmedi. Efso mu? Aha beş yıldız. Evet. Aa, Leroy Sané. Aga be. Neyse sol kanadımız yoktu. İyi oldu bir nevi. Hazır Bayern Münihli gelmişken bir de Bayern Münihli Oliver Kahn versen. Süper Lig'den Kyle Larin. Okey. Larin'i yapmamışlar. Overall yetmiş iki idi bu arada, merak ediyorsanız atlattım orada. Sola çıktı Larin. Şimdi Efso geliyor musun? Lütfen gel de yeter yani ya. O kadar top açtık. Ama gelmedim be. Ayıp ettim be. Evet, bu kez Serie A. Edin Dzeko. Japon Ligi'nden dört yıldız oyuncu. Iniesta. Reis hala oynuyor ya. Efso. Bu gruptan sanırım arkadaşlar elli tane top açtım. yüz elliden yüz kaldığına göre ya da elli tane oyuncu çıkardım. elli birde ikon gelmezse yani bırakacağım bu grubu. Yok. Kaleci Asenjo. Amerika Ligi var bu arada. Bay diye bir oyuncu var lan. Bay'ı çıkaralım arkadaşlar. Seçebiliyor muyum? Sağ beke ihtiyacımız var çünkü. Anlaş. Oo, adaylı sözleşme. Okey gel la Bay. Bu değişikmiş. Bu yeniymiş. Oo, değişik bir animasyon. Bay ya. <laughs> Güzel. Brandon'dı galiba ilk ismi. Brandon Bay. Hızlı mızlı. Sağ beke ihtiyacım vardı. Bana da ikon gelirse kesin Filippo Inzaghi gelir de. Yani herhalde son üç topta gelecek. Paketin hepsini açabilirim derken bir dakika, beş yıldızlı kim geldi? Gerard Moreno. Gerard Moreno beş yıldız mı abi? seksen olunca beş yıldız oluyor. Oo, beş yıldızlı Premier Lig'den bir oyuncu. beş yıldızlar yağmaya başladı. Bu da İlkay Gündoğan. İlkay Gündoğan. Süper yapmışlar yüzü. Burada ses değişik geldi sanki. Vallahi değişik ses çıktı. beş yıldız. Bak aha ooo, sonunda be. İşte bu be. <laughs> Romario. Güzel. Romario geldi, küpesiyle geldi. Sesi değişik geliyormuş ikon çıkınca. Anlaşıldı.
Romario. Koçum benim. Var mıydı geçen sene bende? Sanırım yoktu bende. Hızlanma çok inanılmaz değil. Zaten Santrfor da bir saniye bir altmış dokuz. Bu daha iyi bir ofansif orta saha olur. Ama santrfor olması gerekiyor. Üst üste iki ikon gelir mi? Oliver Kahn da ver, ben yoluma bakayım. Konami. Yok. Müzikten anlaşılıyor. Müzikten anladık. Aha, müziği bekliyordum. Bu da Oliver Kahn mı yoksa Inzaghi mi? Hadi. İkinci ikonumuz. Aa, Inzaghi oldu be. Bir Oliver Kahn kaldı. Puanım yetecek mi bilmiyorum. Coinlerim. Filippo Inzaghi seksen dört overall. Bence bir seksen yedisi minimum vardı abi. <laughs> Oliver Kahn'ı çıkartamadık. yirmi dokuz tane oyuncu kaldı orada. Şöyle bir kadromuz oldu. Bu kadar paket açtıktan, oyuncu çıkardıktan sonra Romario'yu santrfora alıp daha da yükseltebiliyorum. Buraya da Forlan falan fena olmuyordu galiba. Şöyle yaptığımızda fark eden bir durum olmuyor pek aslında. Şöyle de olur. Okey arkadaşlar, şimdi birkaç gün sonra videonun montajını buraya kadar yaptım ve dedim ki burada da bir maç görelim. Takımın dizilişini biraz değiştirdim. Elimizdeki oyunculara uysun diye. Patrick Vieira, Marquinhos, İlkay Gündogan orta sahada oynayacaklar. Luke Shaw sol bekte. Forlan ve Romario santrforlarımız. iki bin üç yüz kırk dokuz gücümüz var. Oyunu ilk çıktığında oynamıştım hatırlıyorsanız ve o zaman hiç beğenmemiştim. Bakalım şimdi nasıl olacak? Bu son güncellemelerle gelişmiş mi? Aha, Neymar on Paris. Lan Neymar'a karşı mı oynuyoruz? İlk bakışta şu menülerin bir renginin değişmesi lazım arkadaşlar. Çok saçma böyle sarı mavi. PES bu konuda nedense hani normal oyunu parayla satarken de berbattı, hala berbat. Neymar'cım hadi bakayım Neymar. Neymar'ın kadrosunu da göremedik ki. Acaba Neymar'ı var mı? Ve bir L bir üçgen denesek mi arkadaşlar? Okey, verdim. Uçtu Forlan. Aha, geçti galiba. Harbiden geçti. Oo, golle mi başlıyoruz derken kaleci kendi çıktı. Okey, grafikler grafikler çok da aşırı fazla değişik gibi görünmüyor. Bu arada Marquinhos yanılmıyorsam bu bizim oyuncuların kafalarının üzerinde isimler. Onu ayarlardan aradım aradım. Rakibi bulabiliyorum, kendimizi bulamıyorum arkadaşlar. Forlancım, yardır koçum. Forlan, Diego Forlan hırpalanıyor burada, pası veremedi. Korner Roma, aa, Bay kullanıyor. Bay, Brandon Bay. Berbat. Ama İlkay Gündogan gelişine, uy, felaket. Gerçi gelişine değildi de. Hocam bizi yediler bitirdiler. Brandon Bay alamadı. Ama Matthijs de Ligt aldı. Güzel de pas verdi. Çok iyi. Patrick Vieira da şimdi. Patrick Vieira koşu yoluna vermedi ama. Aha, Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. <laughs> Lan geri geçsene Bruno Fernandes. Herif, herif sezdi onu da. Yani geri geçmedi imleç onu otomatik. Çok saçma. Ya aha bak burada da saçma sapan işler oldu. Neyse ki o da güzel oynamıyor. Neymar Junior ya.
Okey. Burada golü atmamız lazım artık diye düşünüyorum. Forlan. Forlan ve ooo, bu PES'in kalecileri yok mu ya? Duran top stratejileri arka direkt diyeceğim arkadaşlar. Sert de göndereceğim Brandon Bay'la. Fena olmadı. Aha kafa. Kaleci. Korner morner her şey aynı. Taktikler maktikler, altı pas, tren. Değişmemiş onlar. Okey, iyi pas. Fernandez. Çok iyi. Diego Forlan yerden. Yerden gitmedi de. Kalecileri iyi ya. Kaleci uzun gönderdi. Okey. Marquinhos. Sonunda şu gol gelsin be abi. Çok iyi paslar. İlkay Gündoğan plase. Oo, birine çarptı. Direkten dışarı gitti korner. Bay'ın korneri. Hiçbir şey değiştirmedim. Aha. Forlan. Aç orta. Yes. Forlan şimdi. <laughs> Gol. Kalecinin elinden düşen topu Forlan tamamlıyor. Bravo koçum. Golün tekrarı. Lütfen atlatma koçum. Bak bu kadar izledik. Kafa. Aa, kalecinin eline bile çarpmamış. Biz şöyle bir L bir üçgen deneyelim. Oralarda tehlike yaratır en azından. Aha, Romario ve gol. iki. Romario. Bu oyunda arkadaşlar topun üzerinden top size gelirken salıp da hani diğer tarafına gitsin diye olay var mı ya? O olay çok işe yarar aslında. İlk yarı bitmeden bir tane daha atabilir miyiz? Romario. Bruno Fernandes kaçıyor. Bruno Fernandes girdi. Herif saldı mı? Ne yaptı? Aha, o dışarı vurdu Bruno. Sanırım rage quit attı arkadaşlar Neymar. <laughs> Bu oyun bana göre değil dedi. Evet. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bitverse Metaverse link açıklamada sabitlediğim yorumda, ekranda iki farklı video çıkıyor. Bir tanesini tıklayıp izlerseniz çok sevinirim. Like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.